Herkese selamlar. Bugün hepimizin hayatında temel bir konu olan alma verme dengesinden bahsedeceğim. Her zaman alışverişte, günlük hayatta alıyoruz, veriyoruz, ilişkilerde bu dengeyi korumak çok önemli. Bu denge şaştığı zaman ne oluyor? Ya alamıyoruz ya veremiyoruz. Az çok durumlarında dengemiz şaştığında orada sorunlar yaşamaya başlıyoruz. Bugün daha çok verme konusundan bahsedeceğim. Şimdi vermek deyince hem duygusal bakıyoruz hem maddi bakıyoruz. Sevgi vermek, ilgi vermek, az vermek, cimrilik yapmak, sevgisini, ilgisini gösterememek ya da ihtiyaçlarını almamak, en ucuzunu almak durumu varken veremediği için, az verebildiği için ya da çok vermek, kendini çok feda edip aşırı verip karşılık alamamak. Her iki durumda da sorun var demektir. Dengeli olması gerekiyor. Yani çok vermek de değil, kıt verip burada kıtlığı yaşamak, hem kendine hem çevresine, ilişkisinde kıtlığı deneyimlemek de değil. Çok verince de beklenti oluyor. Orada da yine dengesizlik devreye giriyor. Bizim amacımız dengede olmak. Şimdi biz danışmanlıklarda bakıyoruz. Bu modeli nereden öğrendiniz? Yani veremeyişin altında derin kodlar çıkıyor. Aileden, atalardan veremeyen kim? Şimdi siz de düşünün. Neyi vermekte? Önce temelde kendinize karşı. Kendine veremeyen zaten diğerlerine de veremiyor. Burada vermek deyince mesela bir şeye ihtiyacı var. Onu almıyor, sürekli erteliyor. Çünkü vermek istemiyor. Para vermekte sıkıntı var. Burada bir kendi hayatınızı düşünün. Nerelerde vermekte sıkıntı yaşıyorsunuz? Burada eril enerjinizde dengesiz bir durum söz konusu olabilir. Çünkü veremediğinizde alamıyorsunuz da. Yani çok basit düşünün. Temelde markete gidiyoruz değil mi? Para veriyoruz, bir şey alıyoruz karşılığında. Siz vermeyince alamıyorsunuz da ve kıtlık yaşıyorsunuz. Hayatınızda yoksunluk yaşıyorsunuz. Belki alamamaktan şikayet ediyorsunuz ama aslında veremiyorsunuz da. Dengeyi bozduğunuz için almak da olmuyor. Umarım bir yerlere oturmuştur. Kendimize bakmak çok kolay olmuyor. O vermiyor, o almıyor. Karşındakini suçlayarak değil de kendim nerelerde nasıl tavırlar sergiliyorum, bu sonucu elde ediyorum diye şu an yaşadığınız hem duygusal ilişki alma verme dengenizde ya da maddi olarak emeğinizin karşılığını alamıyorsanız orada e, bir bakmanız gereken alan vardır. Bunlara baktığınızda Allah'ın izniyle sorunlar çözülüyor. Ama yine temelde her şey bizimle ilgili. Bizim yaydığımız, dışarıya verdiğimiz sinyaller doğrultusunda karşımıza olaylar, durumlar, insanlar geliyor. Bunu da hatırlatmak istedim. E, kimin duymaya ihtiyacı varsa şifa olsun.